Arkama eğildiği esnada telefonunu hazırlamış, eteğimin altından görüntülerimi çekmeye çalışmış.
Reyona bakar gibi yaptı, etek altından görüntü çekmeye çalıştı.
Bir şey diyemedim.
Olay beş Ağustos'ta Düzce'de yaşandı. Talihsiz kadın işten çıkmış, alışveriş yapmak için markete girmişti.
Merkez iki hastanesi.
Reyon aralarında dolaşırken arkamda birisinin dolaştığını hissettim ama bir anlam veremedim. Sepetten ürün bakarken e, arkama birisinin eğildiğini hissettim.
Tacizci eğildi, reyona bakar gibi yaptı. Elindeki telefonuyla gizlice kadını görüntülemeye çalıştı.
O sırada da telefon bacağıma deyince ben bir anda arkama dönünce büyük ihtimalle eylemini gerçekleştiremedi. Beyefendi işte özür dileyerek pardon deyip yanından ayrıldı.
O özür diledi, kadın neye uğradığını şaşırdı. Hemen polise haber verdi.
Yetkili personel işte kendi görüntülerini gösterdi bize.
Anlaşıldı.
Şoka girdi. Polise haber verdik. Şikayetçi oldum.
Haftalar geçti, marketteki tacizci hala bulunamadı. Talihsiz kadının artık sabrı kalmadı.
Bir ay oldu. Hiçbir sonuç yok. Büyük bir markette kameraların olduğunu bilerek bunu yapan bir insanın dışarıda daha küçük insan çocuklara daha zararlı olacağını düşünüyorum.